Ucuz Lidl kremi. Bu gördüğünüz ucuz Lidl kremi kendim de kullanıyorum uzun zamandır. Test sonuçlarında L'Oreal'in süper pahalı Lancôme kremine büyük bir fark attı. Yani kısacası bu gördüğünüz ucuz krem pahalı olandan çok daha iyi. Also teuer ist nicht gleich besser. Şimdi kim yaptı bu testleri? Almanya'da tüketici test kurumu Stiftung Warentest kuru ciltler için on dört farklı nemlendirici krem inceledi. Ve bu testte hem ucuz market ürünleri hem de lüks markalar karşılaştırıldı. Sonuç hepimizi şaşırttı. O günden beri ben bu kremi kullanıyorum. Lidl'in kendi markası Cien sadece üç buçuk euroya satılan bu gündüz kremi, also Tagescreme, ilk üçe girdi. Bu kadar test edilen kremlerin arasında ilk üçe girdi. Nemlendirme gücü, ciltteki hissi ve sürülme kolaylığı testte yüksek puan aldı diyebilirim. Katılımcıların büyük kısmı kremi yumuşak, kolay emilen ve etkili olarak tanımladı. Şimdi buna karşılık Lancôme L'Oréal markasının elli mililitrelik kremi yaklaşık yirmi üç ile yirmi beş euro fiyatına rağmen testin son sırasında yer aldı. Bu arada bu test sonuçları çok yeni değil. Ne zamanın? Nisan iki bin yirmi dört yılının test sonuçları ama yine de çok pahalı ürünler almayın diye söylüyorum. Şimdi tekrar çekimini yaptım. O zaman da yapmıştım ve o günden beri kendim kullanıyorum. Gönül rahatlığıyla o yüzden tavsiye ediyorum. Gerçekten de iyi geliyor cildime. Şimdi Lancôme kreminin fiyatı neredeyse on dört kat daha pahalı ama performans açısından çok daha zayıf. Dediğim gibi testlerin arasında Lancôme L'Oréal en son sıralarda yer aldı. Uzmanlar Lancôme kreminde ambalajın yanıltıcı olduğunu da söylediler ve nemlendirme etkisinin sadece yeterli, befriedigend düzeyde kaldığını da belirttiler. Sonuç olarak ne diyebiliriz? Sonuç olarak şunu diyebilirim. Bu test hepimizin bildiği ama çoğu zaman unutmak istediği gerçeği yeniden hatırlattı. Yüksek fiyat kalite garantisi değildir. Başka test sonuçları da var tabii ki. Onlarla da ilgili başka bir zaman çekim yapacağım. Yani yine nemlendirici kremlerle ilgili. Ucuz bir market kremi lüks kosmetik markalarını gerçekten geride bıraktı. Yani bu Cien. Bu arada bu reklam değil, işbirliği değil. Önemli olan marka değil, ürünün içeriği ve tabii ki etkisidir. Önemli olan şimdi kış aylarında kalorifer havasından dolayı cildimiz kuruyor. Dışarıdaki kuru havadan, soğuktan dolayı cildimiz kuruyor. Nemli olması ya da kremin oldukça yüksek nem oranını cildimize verebilmesi. O yüzden herkese tavsiyemdir.